Selam arkadaşım, hoş geldin yeni videoma. Gördüğün gibi harikayız, modumuz çok yüksek. Neden? Çünkü yaşadığımızın artık ne olduğunu biliyoruz ve o sıkıntı duygusu sana hiçbir şekilde zarar vermiyor. Anksiyete ile güne başlayan arkadaşım ve gün içerisinde anksiyete yaşayan arkadaşım, bu videom senin için gelsin. Ben şöyle kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Dilek İren, 44 yaşındayım ve iki çocuk annesiyim. Kızım üniversitede okuyor, oğlum da lise 3'te. Evet arkadaşım, neden bugün anksiyete ile güne başladım ve neden gün anksiyete ile bitti bana, ondan bahsedeyim. Hemen kısaca kendimden örneklendireyim ve sana da bu konuda yardımcı olmaya çalışayım. Kızım üniversiteden geldi. Hani ben OKB ile mücadele ederken böyle hani nasıl desem, alışılmış bir düzenin bozulması beni rahatsız etti psikolojik. Çünkü kızım orada 4 ay kaldı. Oğlumla bir düzen sağladım. Aleyna geldiğinde o düzen bozulacak. Böyle psikolojisiyle böyle bir anksiyete hali, sıkıntı, kaygı, yerinde duramama, kıpır kıpır. <laughs> Öyle arkadaşım, tabii çocuklara da yansıtmışım. Bugün bir de dışarı çıkamadım. Ha bir de arkadaşım, bu süreçteysen, sen de böyle sıkıntılı hallerdeysen, ne bileyim böyle depresyon, panik atak, anksiyete, adı neyse işte. Yani o sıkıntılı süreçte kesinlikle yürüyüş yap. Ben bugün gündüz yürüyüş yapamadım. Akşam çıktım yemekten sonra, şu anda saat kaç bilmiyorum, 5-6 vardır. Yani yürüyüşe çıkmamışım diyerekten daha böyle bir stres oldum. Çünkü 4 aydır, 5 aydır böyle düzenli yürüyüş yapıyorum. Neden? Depresyona girdim. Yeniden depresyona girerim korkusu var tabanda. Öyle arkadaşlar, yani bu haller gerçekten sıkıntılı haller. Ama doğru tepki verirsek, hani bu sıkıntılı hallerimize doğru tepkiler verirsek, bir de algımızı değiştirirsek, hani bunun sadece bir duygu olduğunu, sıkıntının da mutlulukla eşdeğer olduğunu, hani biz önemsersek önemli olduğunu unutmayacağız. Doğru tepkiler vereceğiz birlikte. Ben onun için her gün videoyu yüklemeye çalışıyorum. Çünkü ben algımı düzelttim arkadaşlar. Bana ne anksiyete zarar veriyor, ne depresyon zarar <laughs> veriyor, ne de panik atak. Hiçbir şekilde. Çünkü ne olduğunu biliyorum. Canımı sıkıyor, canım yanıyor, sıkılıyorum. Bunu böyle çatlayacak gibi oluyorum gerçekten. Hani böyle, ama kendimi böyle motive etmeyi de biliyorum. Hani mutlu etmeyi de biliyorum. Hani ben böyle bu sıkıntı duygusu geldi deyip kendimi içime kapatsam, o yataklara girsem, korksam, o kendi duygumdan gelen sıkıntı duygusundan kaçmış olsam, onunla savaşmış olsam soluğu psikiyatrist alırım. <laughs> Ve yataklara girerim. Çünkü ben böyle bir hatayı yaptım. Ama insanlar tabii ki yani böyle hani tecrübe ediniyor. Ben bu tecrübeyi edindim ve ben gerçekten şunu sana söyleyeyim. Senin de mesela bu sıkıntılı süreçte bunları aş diyerekten sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü depresyonu 2 kez yaşadım. Panik atağı 17 yıl yaşadım. <laughs> Anksiyeteyi hiç demiyorum artık. OKB 7-8 yıldır var. Öyle arkadaşlar, yani çok zengin bir kadınım o konuda. Ama şey böyle kendimle mutlu olmayı bilen bir insanım. Kendimi motive etmeyi bilen bir insanım. Sana da inşallah böyle şu videolarım çok iyi gelir. Bak arkadaşım, benim de üzüntülü süreçlerim oluyor. Hani benim de ağladığım, bundan bir önceki videomda hatta mesela böyle çok neşeli başlayıp sonra sohbet esnasında ağladığım videom vardı. Orayı kesip editlemedim mesela. Bilinçli olarak bıraktım ki yani ben de o süreçlere girebiliyorum. Hani bizler insanız. Gülerken ağlayabiliriz. Hani biz bunları çok önemsersek, anlatabiliyor muyum? Hani diyelim ki üzüldün ama o üzüntülü bir moddan bir çıkman gerekiyor. Tamam, üzüntüyü yaşa, yaşama demiyorum. Acıyı yaşa, kederi yaşa. <laughs> Hatta bir videomda söylemiştim böyle bir de sigara yak, üstüne bir de arabesk müzik aç. Ya yaşa yaşa, acıyı da yaşa. Hani korkma o kendi yaşadığın duygundan, sana zarar vermez. Eğer korkmazsan, korkar kaçar savaşırsan kesinlikle zarar görürsün ve soluğu psikiyatriste alırsın. Artık ilaçlara bağımlı olarak yaşarsın. Yapma arkadaşım ya. Ben çünkü bu hatayı çok yıllarca yaptım. Gerçekten sen yapma diyerekten çok çabalıyorum. Böyle her fırsatta sana bir video günlük yüklemeye çalışıyorum. İnşallah böyle bir videom keşfete düşer. Tek dileğim bu <laughs> Allah'tan. Yani çok kişiye faydam dokunur. Ne bileyim ben, psikolog İzzet Güllü benim idolüm. Hani onun gibi böyle bir YouTuber olurum. Çok gerçekten canı gönülden istiyorum. Çünkü çok böyle deşarj oluyorum. Seninle konuşurken sanki gerçekten böyle bir arkadaşımla sohbet et. Ben çünkü asosyal bir insanım. Hiçbir arkadaşım yok mesela. Hani OKB'den dolayı hani böyle bir arkadaşımla sohbet ediyormuşum gibi gerçekten çok deşarj oluyorum. Evet arkadaşım, yaşadığımızın ne olduğunu bileceğiz. Çok umursamayacağız. Benim sıkıntılarım yok mu? Ben şimdi kafada 1000 tane kuruyorum mesela. OKB var. Temizlik takıntısı, temizlik yapamıyorum. Yani kafada kursam ne olacak? Ne geçecek elime? Ya da sen mesela çok düşündüğünde sana bir faydası oluyor mu? Hani sadece ne oluyor? Böyle bunalımlara giriyorsun, yataklardan çıkamıyorsun, güne başlamak istemiyorsun anksiyeteden. Ama ben onları aştım artık. Neden? Çünkü algımı düzelttim. Eğer sen algını düzeltmediğin sürece Panik atağa da, anksiyeteye de, depresyona da kendini böyle maruz bırakacaksın. O eziyeti yaşayacaksın ömrün boyunca. Algı arkadaşlar, ben çünkü 18 yıl yaşadım. Algım benim son 2 aydır düzeldi ve senin de düzelsin diyerekten her gün video yüklüyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşım? Yani çocuklarımı <laughs> evde bıraktım, yürüyüşe çıktım ve sana video çekmeye uğraşıyorum. Yani bir kişiye gerçekten iyi gelebilmek, ne bileyim onun birazcık olsun böyle gülümsemesini sağlamak. Arkadaşlar bir de şey mesela hani sıkıntılı süreçte mutluluk aramayın. Sıkıntı sana sıkıntı verecek. Bir de çok mutlu olmaya çalışmayın. Hani neden mesela çok mutlu olma çabasında oluruz? Hani neden o arayışta oluruz? Sıkıntıyı da çek. O da bir duygu. O da senin bir duygun. Onu da sev. Onu da yaşa. Korkma, kaçma, savaşma. Sana hiçbir şeyi yapmadan böyle can yangınlığı vermeden senden geçecek. Ben de öyle çünkü gün içerisinde ben 1000 tane panik atak yaşıyorum. <laughs> Anksiyeteyi hiç demiyorum. Güne bismillah böyle gözümü açıyorum anksiyeteyle, sıkıntıyla yani kaygıyla. Öyle arkadaşlar, çünkü yaşadığının gerçekten hepsini yaşıyorum ve ne olduğunu çok çok iyi bilen birisi olaraktan sana şu videomu yüklüyorum. O kadar seninle sohbet edesim varmış ki böyle. Çenem düştü. İnşallah başını ağrıtan bir video olmamıştır. Ben videolarımı çok uzun tutmuyorum. Ama bir takipçim Azerbaycan'da bana Dilek abla uzun tut videoyu, çok deşarj oluyorum seninle seni dinlerken demişti. Çok sıkıcı bir video da olsun istemiyorum. İçeriğinde öyle arkadaşım ya, yaşa gitsin. Öyle. Anda kal, geçmişi bırak, geleceği de düşünme. Yani yaşa gitsin. Anlatabiliyor muyum? Acıyı da yaşa, kederi de yaşa, mutluluğu da yaşa. Öyle arkadaşım, benden yine bu kadar olsun. Çok uzatmayayım. Yine devamı gelecek videomun. Kendine şimdi çok çok iyi bakıyorsun. Bana söz veriyorsun. Duygularımızı önemsemiyoruz, yaşıyoruz. Hiçbir şeyi umursamıyoruz. Kendine çok iyi bak. Kendine çok değer ver. Kendine çokça zaman ayır. Anlatabiliyor muyum? Ben seni burada yine kocaman öpüyorum. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hoşça kal.